Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Amazon paketi açacağız. Bu paketimizde e, Kasım ayında vermiş olduğumuz bir e, banyo rafı var. Çelik bir banyo rafı. Ürünümüzü yurt dışından gönderildi. İspanya'dan gönderildi. Oradan Fransa ve Almanya üzerinden Türkiye'ye ulaştı ve yaklaşık yirmi gün içerisinde de tarafımıza teslim oldu. E, şimdi ürünümüzü kutu açılışını yapalım. Evet, ürünümüz şu şekilde iki tane olarak bir sipariş vermiştik. İki parça olarak karşımıza geldi. Bu ürünü neden yurt dışından söyledik? Bu arada ürün Çin malıymış. Made in China diye yazıyor. İspanya'dan gelmesine rağmen tabii ki de Çin'de üretiliyor. Ee, neden biz yurt dışından aldık, yurt içinden almadık da böyle bir zahmete giriştik? Ee, Türkiye içerisinde ünlü markalardan da aldık fakat hepsi krom kaplama gibi bir malzeme oldukları için belli bir süre sonra, yani iki yılı geçmeden paslanmaya, pas atmaya başlıyorlar. Bizim burada vermiş olduğumuz ürün ise yüzde yüz çelik olarak biz satın aldık. Bakalım inşallah çeliktir. Bu arada yanlış açtık. Şuradan açmamız gerekiyormuş. Evet. Şöyle içerisinden küçük bir anahtar çıktı. Yani hoş bir şey. Şöyle askıları çıktı. Bu da e, üzerine takıp lif mif asmak için. Şimdi burada e, bu ürünü delmeye ihtiyaç yok. İsterseniz delerek de kullanabiliyorsunuz. E, güzel bir yapıştırıcısı olduğu yorumlarda da yazıyordu. Yurt dışında alanlar da çok memnundu. Burada iki taraflı bir yapıştırıcı çıktı. Bunu duvara yapıştırıyoruz. Ve ürünümüzde bunun üzerinde vida var. Vidasına yerleştiriyoruz. Ürünümüz ise hemen açalım. Gayet zarif bir şeyde gelmiş. Bakıyorum çok fazla eli kesiyor mu? Çok fazla el kesmiyor. Ürün hafif, yani çok aşırı bir ağırlığı yok. Fakat çelik ve paslanmaz özelliğe sahip olduğu belirtilmiş ve alanlar memnundu. Şu şekilde, şu şekilde biz montajımızı yaptığımızda burada sabununuzu, duş jelinizi, şampuanınız gibi e, şuradaki askıya da şuraya takıp liflerinizi falan e, keselerinizi asabilirsiniz. Ürün bu şekilde. Diğer ürün de aynı. Hani diğer ürünü açmaya gerek yok aslında. Onu hemen göstereyim aynı olduğunu. Evet, diğer ürün de bu şekilde. İçerisinden aynı parçalar çıkıyor aynı şekilde.
Evet. Ee, bu ürünün Amazon linkini de aşağıya bırakıyor olacağım. Ee, iki ürün ortalama, iki ürün aldık biz. İkisi dört yüz altmış gibi bir rakama geldi. Prime olduğumuz için kargoda birazcık indirim oluyor. Gümrük ve kargoda. Ee, belirttiğim gibi bunu almamızın tek nedeni paslanmaz olduğu için. Yani çünkü aldığımız daha önceki ürünlerin tamamı paslandı. Boyalı ürün alsak bile belli bir süre sonra paslanıyor ve bu da gerçekten sağlıksız ve sürekli pas dökülüyor. Ee, hijyen açısından da iyi değil. Bu ürünü tercih ettik. Türkiye'de paslanmaz ürünler çok yüksekti fiyatları. bin liranın üzerindeydi. Bunun için Amazon üzerinden biz bu ürünü tavsiye, yani, e, tavsiyelerini okuduk. Gayet iyiydi. Bu ürünü tercih ettik. Bu ürünün video sonunda ben montajını yapıp videonun sonuna eklemesini gerçekleştireceğim. Nasıl durduğunu, e, montajında nasıl yaptığımızdan kısaca bir bilgi vereceğim. Linklerini de aşağıya bırakıyorum. Hani siz de değerlendirmek isterseniz link, e, açıklamalar kısmında linkine ulaşabilirsiniz. E, bu videomuz da bu şekildeydi. Ortalama yirmi günde e, bize teslim oldu. Bu süreyi de bilmek isteyenler olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Durun, henüz bitmedi. E, montaj videosunu da ekliyorum. Montaj videosunda ve duvarda nasıl, banyoda nasıl durduğunu da izleyebilirsiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olarak videomuzu beğenmenizi rica ederiz.
Evet, öncelikli olarak banyomuzdaki alanımızı kuruladık ve daha sonrasında ise e, şu şekilde oturtarak aslında bu yapışkanları yapıştırdım. Bende bir su terazisi vardı. Bunun da e, tam dengede olması için su terazisine koyarak aslında oturttum. Yani sizler göz kararı da yapabilirsiniz elinizde su terazisi yoksa. Bende vardı şu şekilde. Bu su terazisini içine koydum. Ve bu şekilde yerine oturttum. Şimdi vidaları var. Vidalarını da vidalayacağız. Evet, burada vidalarımızı taktık. İki vidamızı da. Burada kancalarımız vardı yine içerisinden çıkan. Bu da buraya e, liflerinizi ve kesenizi asabilmek için. Buraya koyduk. Oldukça sağlam oldu bu arada. Hani yapışkan olmasına rağmen inanılmaz sağlam şu anda. Bastırıyorum. Eee İlk gün montajı yaptıktan sonra, daha doğrusu şuradaki bantları bantladıktan sonra birkaç saat bekleyin, hemen takmayın. Daha sonrasında vidaları takın. Ee, yine bir gün boyunca da üzerine herhangi bir şey koymayın. Tam anlamıyla tutsun. Daha sonrasındaki bir sonraki günde üzerine şampuanınızı, duş jelinizi, sabununuzu vesaire lifinizi asabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Ee, bence oldukça başarılı oldu ve güzel. Yani e, şu anlık tavsiye edebilirim. Malzeme kalitesi vesaire oldukça başarılı ve güzel. Linki de yorumlarda, linkini de yorumlardan inceleyebilirsiniz.